Buldum.
Ya bunlar dönmüyor. Işığı yanmıyor. Değil mi? Kuşun ışığı çıkmıyor.
Arka fonda Samsung'un sesi. Etiket Beko.
Açacağım.
Dur ben tek yapayım.
Ben açacağım. Dur.
Sen ne açacaksın Nurbanu?
Ben de diğerlerini açacağım.
Açabiliyor musun?
Ben bu kadar hızlı çekemiyorum.
Açıyorum.
Ben bu kadar hızlı çekemiyorum.
Buradakileri de mi açacağız?
Onları da aç.
Hayır, bunları açmıyoruz.
Aç.
Döndüremiyor ses.
Nereler kopuk Akif? Evet.
Getirem.
Çek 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 çek.
Görünmüyor.
Siyah da yapalım. Değdir. Çek çek çek. Sağdaki düğmesine bas, kapansın. Kapatalım.
Şurası silikon sıcak diye tam yapmıyor. Burası ama düşüyor.
Bir kez daha.
Vidaları sıkıyor çok. İyi.
Sağ mı sıkılıyor, sola mı sıkılıyor?
Solda. Ya sağda. Şuraya bak.
Çok şey var daha. Açık. Kapalı. Merhaba. C, E, gördüm seni. Gördüm 1 ve 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9, 10.